Ticaretimize ve işimize verdiğimiz önemi dinimize veriyor muyuz?
Hayır.
Yani beş kılamasam da üç rekat, iki rekat kılabiliyorum yani. Elimden geldiği kadar.
Ayıramıyoruz.
Hayır, vermiyoruz maalesef.
Veremiyoruz.
Hayır, kesinlikle olmadığı belli.
Hayır, vermiyoruz asla.
Vermiyoruz abi.
Neden vermiyoruz?
Böyle biraz daha özgürlüğe kaçtığından dolayı İslam'ı biraz geride bırakıyor.
Neden abi? Bizim için para daha önemli. Bizim için para daha önemli. Bizim için para daha önemli.
Çocukların yüzde sekseni ben size diyebilirim ateist olmuş olabilirler yani.
Haftada bir kez olsun bir tek cumayamıza gidebiliyoruz.
Dini nasıl? Baştaki adam sana yaşatacak, sen yaşayacaksın. Bunlar Müslümansa ben değilim. Bunlar Müslümansa ben değilim.
Herkes üstüne düşeni yapsa aslında böyle bir derdimiz kalmayacak.
Bir sebep e, neden olabilir? Bu e, yurt dışındaki sosyalizmler, bu çıkan cep telefonları, bu internetler maalesef bizim çocuklarımızı bile elimizden aldı. Şu anda çocukların yüzde sekseni ben size diyebilirim ateist olmuş olabilirler yani. Net netice olarak yani bu yani. Yani kendi evlatlarımız da var. Ee, tabii ki bizim e, başımızdaki siyasi partilerimiz de olsun. Yani eski şeylerimiz yok. Eski iz dinimiz yok. Eski iz dinimiz yok.
Nedenini sosyoekonomik yapılardan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sabahın köründe işe gidip akşam saati eve gelip yorgun argın oluyoruz. Bundan dolayı haftada bir kez olsun bir tek cumayamıza gidebiliyoruz. Bunlar tabii ki güzel şeyler değil. Ama İslami düşünce halinde yaşamak istiyoruz yani. En azından ona yakın olmak zorundayız. Ona inanıyorum. İstediğimizi elde edemiyoruz yani, yapamıyoruz. Vazifelerimizi yerine getiremiyoruz. Gerekli olduğunu da düşünüyorum ama yapamıyoruz. Rızkı veren Allah, ibadet yaparsanız rızkınızın daha çabuk olduğunu, daha hızlı geldiğini göreceksiniz. Ama maalesef bizde böyle bir şey yok.
Yalan söylemeye gerek yok. Ayıramıyoruz. Bu da nefse giriyor. Yani nefsimize hakim olamıyoruz. Dünya malı biraz daha tatlı geliyor insanlara. Ama Allah'ın izniyle doğru yolu bulacağımızı inanıyoruz. Bundan sonra ibadetimize de aynı şekilde zaman ayıracağız. Nasıl ki bu dünyada zaman ayırıyorsak dünya malına, ahiretimize de zaman ayıracağız. Ama şöyle bir şey var. Şu anki yeni nesiller bunu düşene, düşünemiyor yani. Sürekli dünya malına kandıkları için biraz da aileden kaynaklanıyor tabii.
İşimize veya ticaretimize verdiğimiz önemi dinimize veriyor muyuz?
Yani ben şöyle diyorum. Ben bir yaşam bence bir bütün. Yani iş veya işte Yani inanç olarak değil. İnsan, yani inanç dediğimiz şey insanın yeme, yerken de, içerken de, oturup kalkarken de, yatarken de, çalışırken de insan inançlıdır zaten. Yani yaptığı işte nasıl çalışmak bir ibadettir demişler. Yani çalışırken de ibadet ediyor gibi güzelliklerle çalışmak lazım diye düşünüyorum. Ee, o kadar abi. <laughs> İbadeti ayrı, işte inancı ayrı, siyasi görüşleri ayrı veya günlük eylemleri ayrı ayrı değerlendiriyor olması bana hoş gelmiyor. Yani zerreden küreye her şeyi yaratan Allah yani ve her şeyin sahibi olan ne bizim yap, yani biz onun için bir şey yapacak ya da öyle bir hadde değiliz sonuçta. Yani o bize her şeyi sunmuş ve bizi yani günümüze baktığımızda, etrafımıza baktığımızda yaşamı bu hale taşımışken bizim hala işte e, yok o mu böyle dedi, işte bu İslam'a şöyle midir ya da şu şuna böyle midir? Hayır. İlmin de sahibi Allah'tır. Yani çalışmanın işte sabahın da sahibi Allah'tır, akşamın da sahibi Allah'tır. Bunun bilincinde olarak hareket etmek gerekir. Yani iş hayatına e, tabii ki de zaman ayırabilir insan ama bu ayırdığı zaman içerisinde de Allah'ın varlığını veya işte ne diyor? Siz işte üç kişiyseniz dördüncü biziz, dört kişiyseniz beşinci biziz diyor. Yani bunu neden söylüyor? Diyor ki ben daima sizinle birlikteyim. Bunun bilincinde olmak gereklidir ve iş hayatında da geri kalan süreçte de bunun bilincinde hamleler yapmak gerekir. Yani yani ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani Allah'ın söylediği gibi de yani hesabın cezanın sahibi Allah'tır sonuçta. Ben yani diğer insanlar şöyle yapıyor böyle yapıyor gibi değil de keşke herkes işte önce bir kendimizi bir bilsek, ondan sonra işte diğer insanlarla ilgili olsa. Herkes üstüne düşeni yapsa aslında böyle bir derdimiz kalmayacak işte.
Maalesef veremiyoruz. Şu ortamda veremeyiz.
Sebebi ne abi bunun?
Geçim sıkıntısı, hayat şartları, insanların birbirini kıskanma duygusu da var. Çekememezlik var, onda var, bende yok. Ya bu insanların içine girmiş. Ya bu düzelmez de. Toplumun ahlak yapısı bozulmuş. Zor düzelir. Düzelir ama zor. Biraz zaman geçmesi lazım. Yani hiç Müslümanlığı yaşamıyor bir ülke gibi. Adımız Müslüman. Baktığın zaman yaşanmıyor. Avrupa'dan bir farkımız yok. İyi olur inşallah. Temennimiz o yani. Dini bazı kesimler yanlış anlatıyorlar. Şimdi adam bir kesimi dinliyor, dinden soğuyor. Bir kesimi dinliyor, dine savunuyor. Şimdi nasıl olacak? Adam tövbe verebilir mi bir insan? Tövbe verebilir mi bir insan? Veriyorlar. Ya bu böyle şeyler dinden insanları zaten böyle pamuk ipliğine bağlı bazı şeyler hepten kopuyor yani. Anlatamazsın buradaki insana. Ben nasıl ben peygamberimiz tövbe yetkisinde yok da insanlar nasıl tövbe verebilir? Affedebilir. Var mı böyle bir dünya? Ama hiç müdahale de edilmiyor bu. Ya dini bozuyorlar, İslamiyet'i bozuyorlar. Bir tane müdahale eden yok. Bir tane yok Gavs depreme dur diyecekmiş. Ya hangi dinde var? Hangi Müslümanlıkta var mı böyle bir şey ya? Bir tanesi demiyor ki. Gavs kimdir? Gavs kimdir? Gavs kimdir? Peygamberimizin böyle bir yetkisi yok yani. Allah Teala ona vermediği sürece bir yetkisi yok. Bu nasıl bir yetkisi var ki ben deprem durdururum, ölüyü diriltirim, yok işte depremleri durduracak, yok yardıma koşacak. Nerede görülmüş ya? Hangi dinde var ya? Müslüm, Müslümanlıkta var mı bunlar abi? Ya dini yaşam, dini nasıl? Baştaki adam sana yaşatacak, sen yaşayacaksın. Senin bütçen Türkiye'nin bütçesinden çok. Ne yapıyorsun sen Diyanet olarak? Hangi bir garibanı mı evlendirmişsin? Bir adama iş mi bulmuşsun kardeşim? Varsa yoksa bir yere bir cami yap, otel yap, gidin yatın. Hangi dinden bahsediyorsun? Bunlar Müslümansa ben değilim. Bunlar Müslümansa bu takım ben değilim. Bu tarikat, cemaat ben değilim abi. Ondan sonra diyor ki din. Hangi din? İndirilen din mi, uydurulan din mi? İndirilen din mi, uydurulan din mi?
Eski dinimiz yok, eski İslamiyetimiz yok, eski saygı sevgimiz kalmamış. Eskide şey ettiğin zaman, baktığın zaman babamızın yanında ayak üstüne oturup oturamayızdık yani. Daha yemek yemeyi bırak. Yani bu neden oluyordu? Bu yani korku murkuyla alakası yok. Tabii ki bu sevgi saygıdan olan bir şey. Ama şimdiki evlat babasını dövüyor. Yani bunun İslamiyeti nereden kaldı? Bunun, yani ama bizde eğitim, eğitim tabii bunun sebepleri de aileleridir yani. Annesi, babası çocuğunu aman oğlum işte e, cep telefonu al, aman oğlumu bunu bunu yap, ana kızım böyle olsun, ama kızım güzel olsun. Şimdi bu senin için de geçerli, benim için de. Sen şimdi bugün çocuğunu camiye gönderemezsen, medreselere göndermezsen bu olacağı halimiz bu yani. Büyüdüğü zaman on sekiz yaşına bir ağacı şey yaparsın sonra eğebilir misin? Mümkünatı yok. Öncelikle sevgi, saygı, sonra eğitim.
Vermiyoruz abi.
Neden?
Neden abi? Bizim için para daha önemlidir yani. Biz insanlar için hani para İslam'dan daha önemli. Ben öyle düşünüyorum. Abi dinimize daha çok önem vermemiz gerekiyor da ama işte insanlar paraya önem veriyor. Ne yapmaları gerekiyor abi? Sağındaki solundaki insanlara, komşularına, eş, dost, akrabaya herkes yardım etmesi gerekiyor. Yani şimdi abi şu da bir gerçektir ki gerçekten Müslüman olan zengin olamaz. Tamam zengin olur da ama böyle ahım şahım bir zenginliği olmaz. Niye diye soracaksın abi, zaten zengin olan bir insan kendi komşusuna, eşine, dostuna, akrabasına yardım eder. İşte onlara yardım ettikçe de onun parası azalır yani. Parası azalır yani.
Öyle adamlar vardır ki, onları hiçbir ticaret ve alışveriş, Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoyamaz. Onlar, kalplerin ve gözlerin şaşkına döneceği bir günün azabından korkarlar.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.